Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bugün çekişmeli konulara gireceğiz. Bu konularda tabii ki farklı farklı görüşler olabilir. İmanlar arasında da farklı düşünceler olabilir. Bu doğaldır, normaldir. Bizim amacımız Rabbin sözüne bakarak en doğrusunu bulmaya çalışmaktır. Bugün gireceğimiz konu canavarın işaretiyle ilgili olarak. Bugünlerde bana en çok gelen mesajlardan bir tanesi de şu. İşte Can abi, Kovid aşısı olmam günah mıdır? E, Aşı olursam günah işler miyim? İşte ben yanlışlıkla işte canavarın işaretini almak istemiyorum. Böyle bir günah işlemek istemiyorum. İşte bana lütfen yol göster. Günah mıdır değil midir? Gibi sorular geliyor bana sürekli olarak. Bugün biraz daha o yüzden canavarın işaretine bakacağız. Kovid aşısına gelince evet, bu konuda farklı düşünceler olabilir ve bunu farklı farklı değerlendirebiliriz ve bununla ilgili düşüncelerimi en sonda size paylaşacağım. Ama en başta şunu özellikle özet olarak söyleyebilirim ki Kovid aşısının canavarın işaretiyle yakından uzaktan bir bağlantısı, bir alakası yoktur. Canavarın işareti bambaşka bir şeydir. Bunun için özellikle Rabbin sözüne bakmamız gerekiyor. Canavarın işareti nedir? Nerede geçiyor? İşte Vahiy kitabı, yani İncil'in son bölümü olan Vahiy bölümünde ve on üçüncü bölümün son ayetlerinde. Tabii ki burada ne oluyor? Vahiy kitabında aslında son günlerde yaşanacak kaosu görebiliyoruz. Evet, Tanrı dünyayı yargılayacaktır ve en sonunda İsa Mesih yeryüzüne geri dönecektir. Ama Mesih dünyaya geri gelmeden önce iblisin yeryüzü üzerinde kuracağı son bir egemenlik söz konusu. Bu egemenliğin başına çıkacak bir antikristos ya da Mesih karşıtı büyük bir dünya lideri olacaktır. Ve bunun için on üçüncü bölümde bunun hakkında, onun hakkında bayağı bilgiler edinebiliyoruz. Bu antikristos ya da Mesih karşıtı denilen şahsın birçok özelliklerini peygamberlik, peygamberlerden öğreniyoruz. Daniel işte dokuzuncu bölüm, on birinci bölüm, Zekeriya, Peygamber Zekeriya'nın yazılarında buna rastlıyoruz. Mesih'in kendisi de Mesih karşıtı hakkında epey konuşmuştur. Matta yirmi dördüncü bölüm ve de Pavlus aynı zamanda ikinci Selanikler ikinci bölümde Mesih karşıtı hakkında bize bayağı bir bilgiler vermiştir. Burada Vahiy on üçüncü bölümde Mesih karşıtı denizden çıkan bir canavara benzetilir. Yani e, bir canavar derken bu sembolik bir dille onun gerçekten Tanrı'ya düşmanca davranacağını belirtmek istiyor. Ama ilginçtir, onun diyor yedi başı vardır, e, birçok e, tacı vardır. E, bunların her birinin de böyle sembolik olarak bir anlamı vardır. Ve bunu özellikle Vahiy on yedinci bölümünde açıklıyor Yuhanna.
Başka bir gün belki bunlara bizler de yine bakacağız. Ama şimdilik on üçüncü bölümde bu Mesih karşıtının ardından ve onunla beraber çalışan bir başka canavar da söz konusu. Bu canavarın e, ilginç bir görünüşü var. Diyor ki bir kuzuya benzer, iki boynuzu var ama aslında bir canavardır. Kuzu değil, aslında kuzu postuna bürünmüş bir e, yırtıcı bir hayvandır bu. Başka yerde Vahiy kitabının son bölümlerinde bu ikinci canavar için sahte peygamber deniyor. İşte bu sahte peygamberin bir görevi vardır, bir misyonu vardır. Amacı ilk e, canavarı yani Mesih karşıtını yüceltmek ve herkesin ona e, tapınmasını sağlamak. E, onun için büyük bir e, heykel yaptırıyor ve herkesin ona bağlı olması için bir işaret vurduruyor. İşte burada canavarın işareti devreye giriyor. Bunu nerede okuyoruz? İşte Vahiy on üçüncü bölümün son ayetlerinde. on beşinci ayetten başlayalım. Canavarın heykeline yaşam soluğu vermesi için kendisine güç verildi. Yani ikinci canavara. Öyle ki heykel konuşabilsin ve kendisine tapmayan herkes, herkesi öldürebilsin. Yani <laughs> ne oluyor? Bir heykel söz konusu ve herkes buna tapıyor. Herkes işte gönül veriyor bu Mesih karşıtına ve bunu ayarlayan ikinci canavar, sahte peygamberdir. Buna işte gelmeyen, ona tapmayan öldürülüyor. Yani bunu okuyoruz birçok yerde. Bu süreçte özellikle Mesih karşıtına uymayan Mesih imanlıları gerçekten başları kesilerek öldürülecek diye geçiyor. Ama devam ediyor on altıncı ayet. Küçük büyük, zengin yoksul, özgür köle, herkesin sağ eline ya da alnına bir işaret vurduruyordu. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını ya da adını simgeleyen sayıyı taşımayan ne bir şey satın alabilsin ne de satabilsin. Ne, neden bahsediyor burada? Yeni bir ekonomik düzen getiriliyor. Özellikle Mesih karşıtının başında olduğu bu egemenliğin üzerinde. Nasıl bir düzen? İşte herkes onun adını taşıyacaktır. Herkes onun işaretini alacaktır. Yani canavarın işareti Mesih karşıtının ismidir. İsmidir. Ve ne diyor? Küçük büyük, köle, işte özgür, herkes, herkes bunu vurduruyor. Tabii ki ilginçtir buradaki isim ya da fiile bakarsak edilgen bir fiil var burada. Zorla vurdurulabilir ya da insanlar belki de kendilerine de vurduracaklar. Yani isteyerek, bilerek ve kendi rızalarıyla bunu yapacaklar demek. Ama ne oluyor? Diyor ki bu işareti alan herkes güzel bir şekilde canavarın egemenliğinde hareket edebilecektir. Fakat işareti almayan herkes öldürülecektir. Yani en basit olarak orada herhangi bir alışveriş yapamayacaktır. Bir şey satamayacaktır, bir şey satın alamayacaktır. Yani bu o dönemde son günlerde yaşayan imanlar için oldukça zor bir, bir, bir olay olacaktır. Düşünebiliyor musunuz? Yani İmanlı olduğunuz için ve canavarın işaretini almadığınız için en basit olarak markete gidip bir şeyler alamıyorsunuz ya da bir şeyler satamıyorsunuz. O yüzden hani on ikinci bölümün sonunda okuyoruz. İmanlılar ve İsrail halkı çöllerde sürünüyor bu süreçte. Çok zor günler yaşıyor çünkü normal insanlar arasında karışamıyorlar. Ne diyor? Bu işaret canavarın adını ve onun sayısını taşıyordur ya da temsil ediyordur. Bunu on sekizinci ayet yine okuyoruz. Diyor ki bu konu bilgelik gerektirir. Anlayabilen canavara ait sayıyı hesaplasın. Çünkü bu sayı insanı ya da bir insanı simgeler. Sayısı altı yüz altmış altıdır. Net bir sayı. Tabii ki bu bizi şaşırtabilir. Bu sayı korkutucu bir rakam haline gelmişti. Herkes korkar böyle altı yüz altmış altı gördüğü zaman. Ama esas burada ne demek isteniyor? Şimdi öncelikle bu e, işaret hakkında biraz konuşalım. Orijinal dilde, İncil'in orijinal dili olan e, Grekçe dilinde burada geçen söz haragma. Haragma ne için kullanılırdı o dönemde? Haragma bir tür e, yani belirgin bir işaretti. Aynı zamanda bir dövme olabilirdi. Bu bir mühür de olabilirdi. Mesela o dönemde e, bir tomar üzerinde işte mum e, eritilirdi ve birinin yüzüğün işareti ona basılırdı. Ve bu o şahsın ismini taşırdı ya da kişisel sembolünü taşırdı. Yani onun ismini bir şekilde belirtiyordu. Aynı zamanda o dönemki askerlere ve de kölelere böyle bir işaret vurduluyordu. Yani mesela bir dövme. Kim? İşte patronun ya da komutanın ya da bölüğün sayısı ya da resmi orada belirtiliyordu. Yani o kişi şuna aittir, ona bağlıdır ve onun artık himayesindedir anlamını taşıyordu. Şimdi haragma burada ne anlamda geçiyor? Yani bazıları günümüzde bu bir mikroçip olabilir diye düşünüyor. Olabilir. Haragma ile çok bir alakası olmazdı öyle olsa. E çünkü bu görünür bir işaret. Bazılarına göre işte bu bir barkodu olabilir. Olabilir. Ama özellikle bunun altını çizmek istiyorum. Yani Mesih karşıtının adını taşıması lazım. Ve adının sayısını belirtmesi gerekiyor. Yani bu anlamda bunun e, Kovid aşısı olması söz konusu değildir. Yani bambaşka bir olay burada. Yani Mesih karşıtı e, hegemonyasını kuruyor. E, Herkes ona tapıyor ve e, ona bağlı olan herkes onun adını vurduruyor kendine ve e, yani gururla bunu yapıyor. Ben bu kişiye aidim. Ben bunun tarafındayım. Günümüzde mesela e, futbol taraftarları ne yaparlar? İşte Galatasaray'ın ya da Beşiktaş'ın ya da Fenerbahçe'nin böyle dövmesini yaptırırlar. Neden? Bu takımı tutuyorum, seviyorum. Yani bu şekilde insanlar günün sonunda böyle bir işaret vurduracaklar kendilerine ve e, Mesih karşıtının egemenliğine ait, bağlı olduklarını bununla gösterecekler.
Derken küçük bir nokta düşürmek lazım burada. Hani e, işaret vuruluyor ya ve bu kişilerin e, Mesih karşıtına bağlı olduklarını gösteriyorlar bununla. E, İlginçtir ki daha önce yedinci bölümde ve de sonra on dördüncü bölümde e, Tanrı'nın kullarına verilen, onlara da böyle e, yapıştırılan bir isim söz konusu. Kimin ismi? Baba Tanrı'nın ismi. Evet, Tanrı'ya bağlı olan, ona sadık olan kulları, onlar da e, Mesih'in babasının da işaretini alıyorlar. Dolayısıyla burada böyle bir karşılaştırma söz konusudur. Ama sayıya gelelim. Son ayet dedi ki bu konu bilgelik gerektirir. Önemli bir e, ipucu veriyor bize. Çünkü aynı sözü daha sonra on yedinci bölümde de okuyoruz. Yani rakamlarla ilgili burada bir bilmece söz konusu. Ve de ancak son günlerde anlaşılacak bir konu e, bence burada e, ön plandadır. Ve ne diyor? E, bunu hesaplasın diyor. Hesaplasın. Yani e, nasıl hesaplanacak bunlar? İşte bunun için biraz da o dönemde e, yaygın olan gematria denen bir bilimi anlamak gerekiyor. Yani çok eskiden beri daha günümüzde de Yahudiler ve bazı toplumlar arasında yaygın olan bu bilim gematria işte sayıların anlamını e, araştırır. Yani şunu anlamak lazım. Eski dünyada, antik dünyada e, rakamlar yoktu ayrı ayrı. Böyle rakamlar için farklı böyle e, sayılar yoktu. Aksine ne oluyordu? Alfabenin harflerini rakam olarak kullanıyorlardı. Mesela e, işte A, B, C diyoruz. O dönemde A'nın rakamsal ya da sayısal bir değeri vardı. Yani A eşittir bir, B eşittir iki, C eşittir üç. Bu şekilde ilk on sayı birden ona kadar. İşte ondan sonra on, yirmi, otuz, kırk ve bu şekilde her harfin e, sayısal bir değeri vardı. Dolayısıyla bir rakam yazarken eskiden bunu e, rakamların böyle özel böyle e, artık farklı harfleriyle değil de işte normal bildiğimiz A B C harfleriyle bunu yazıyorlardı. Her ismin sayısal bir değeri de oluyordu. Mesela diyelim ki arkadaşımızın adı Ahmet'tir. Ahmet'in sayısal değeri ne oluyordu? A eşittir bir. H diyelim ki eşittir otuz, otuz bir. M eşittir atıyorum yüz, yüz, yüz otuz bir oldu. Ahmet E eşittir beş. İşte yüz otuz beş olduk. İşte T eşittir iki yüz diyelim. O zaman ne oldu? Şimdi kafam karıştı. Artık üç yüze yakın geldik. Şimdi ne oluyordu? O kişinin bir e, isminin bir e, sayısı da oluyordu. Ve o yüzden denilebiliyordu işte Ahmet'in e, sayısal değeri işte iki yüz kırk beştir ya da her neyse artık. E, matematiğim şu an böyle çalışmıyor. Ama ne oluyordu o zaman? Her ismin bir sayısal değeri vardır. Ve ne diyor burada? Mesih karşıtı geldiği zaman Onun isminin böyle sayısal değeri altı yüz altmış altı olacak. Tabii ki bu ne demek oluyor? İsmi bilmeden bu sayıyı hesaplamak da mümkün değil. Çünkü altı yüz altmış altı sadece bir ismin karşılığı değil, birçok ismin karşılığı olabilir. Mesela ilk yüzyılda çok zulüm gören imanlılar Roma İmparatorluğu döneminde mesela Neron'un ismini, yani onlara çok zulüm çektiren Neron'un ismini bir şekilde altı yüz altmış altı olmak üzere böyle hesapladılar. Tabii ki bunu yapmak için Yunanca sözlerini değil ya da Latince harflerini değil, İbranice'ye çevirmişler. Ekstra bir harf de kattılar ve bir şekilde Kaiser Neron'dan işte altı yüz altmış altıya yakın bir rakam çıkartabildiler. Yani böyle bir oyun yaptılar ama doğrusu pek de ikna edici değildir. Çünkü bayağı bir üzerinde oynamak zorunda kaldılar. Tabii ki tarih içerisinde Adolf Hitler olsun, daha sonra Donald Trump ya da Obama ya da başkalarının da e, isimleri üzerinde benzer böyle hesaplamalar yapılmıştır ve altı yüz altmışa, altmış altıya da çıkartılmıştır ama çok da ikna edici değil bunların hiçbiri. Yani Yuhanna'nın burada belirtmek istediği şu: Mesih karşıtı çıktığı zaman ismi her neyse bunun harflerinin de sayıları hesaplandığı zaman net bir altı yüz altmış altı çıkacaktır. Bundan şüpheniz olmasın. Ve o dönemde yaşayan imanlılar bunu çok güzel, çok rahat bir şekilde e, fark edebilecekler. O kadar net olacaktır. Yani dolayısıyla burada tahmin etmeye gerek yok ya da bu olabilir, şu olabilir mi deme gerek yoktur. Yani beklemek zorunda kalıyoruz. O gün gelsin, o kişi karşımıza çıksın. O zaman kim olduğu anlaşılacaktır. Ama bir noktaya daha da değinmek istiyorum burada. Özellikle canavarın işareti geçen ayetlerde hep başka bir sözle geçiyor. Yani bu canavarın işaretinin ne olduğuna dair bence önemli bir ipucu bu. Mesela on dördüncü bölüme geçtiğimiz zaman dokuzuncu ayette şunu okuyoruz. Onları üçüncü bir melek izledi. Yüksek sesle şöyle diyordu. Bir kimse canavara ve heykeline taparsa, alnına ya da eline canavarın işaretini koydurursa, işte Tanrı'nın gazabından payını alacaktır. Yani alnına ve eline vurdurmak demektir. Yani görünür bir vaziyette herkese bunu göstermek. Ben canavara aidim, ben onu izliyorum demektir. Aynı zamanda burada bir şey daha var. Dikkat edersin, ne diyor? Kim ona taparsa. Bu işin içerisinde sadece işaret almak değil, gerçekten secde etmek, tapmak, öylesine sanki bir tanrıymış gibi ona bağlı olmak vardır. Zaten ikinci Selanikliler ikinci bölümde Pavlus diyor ki Mesih karşıtı geldiği zaman Tanrı'nın tapınağına girecek ve orada Tanrı'nın tahtına oturacak. Bir ilahmış gibi böyle davranacak. Herkesin ona tapmasını isteyecek, emredecektir. Yani burada tapmak da var. Aynısını on dokuzuncu bölümde, yirminci bölümde de okuyoruz. Yani bu damgayı ya da işareti almak sadece dediğim gibi bir aşı almak gibi bir şey değil. Sadece sembolik bir şey de değil. Sadece bir işaret de değil. Bu gerçek anlamda tapmanın sonucu olan, yani bağlı olmanın sonucu olan bir işarettir. Ben bu kişiye bağlıyım, isteyerek, bilerek bunu yapıyorum. O anlamda yani e, bazıları korkuyor, işte canavarın işaretleri yanlışlıkla almak istemiyorum. Hani aşı olduk da acaba bu günah mı olmuş oluyor? Hayır, hiç korkmanıza gerek yoktur. E, son günlerde her kim bu işareti alırsa bilerek ve isteyerek Mesih karşıtının e, düzenine, hegemonyasına, egemenliğine bağlı olduğunu bununla ilan edecektir. Şimdi aşıya gelince bunu nasıl değerlendireceğiz? Evet, şunu belirttik ki Kovid aşısının işte canavarın işaretiyle bir alakası yoktur. Ama Kovid aşısı olmak günah mıdır, iyi midir, kötü müdür? Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Ben bunun için iki e, önemli sebep görüyorum Kutsal Kitap'ta. Ben aşı oldum. Neden aşı oldum? E, Kutsal Kitap bana diyor ki e, komşunu kendin gibi seveceksin. Sadece kendini e, düşünmek gibi bir lüksün olamaz. E şimdi e, Covid'i biliyoruz. Yani e, ben e, yani virüsü kapsam da e, rahatsız olsam da belki diyebilirim bana bir şey olmaz. Sonuçta e, güçlüyüm, gencim, işte e, olsam da olur, fark etmez. Ama ama şöyle bir gerçek var ki bu virüs benden başkasına çok rahat bir şekilde sıçrayabilir. Ve birçok kişi benim yüzümden böyle hastalık kapabilir. Ee, insanlar gerçekten benim yüzümden hasta oluyorlarsa, yani Rab göstermesin birileri ölüyorsa bu sebepten, e, ben gerçekten bunun e, sorumlusu olmuş olurum. Yani benim sadece kendimi değil de onları da düşünmem gerekiyor. İşte bundan dolayı ben aşı oldum. Hani belki bir ihtiyaç hissetmesem de ya da korkmasam da ben ölümden, benden bu günah başkasına geçmesin diye, başkasına bulaşmasın diye, başkalarını düşünerek de bunu yapmam gerektiğine inanıyorum. İkincisi, Kutsal Kitap bize ne diyor? Diyor ki yetkililere boyun eğin. Yetkililere boyun eğin. Yani tabii ki yetkililer her zaman doğruyu mu söylüyor? Yetkililer kutsal mı? Hayır. Ama yetkililer mecburdurlar bütün toplumu düşünmeye. Yetkililerin dediklerine göre işte yeryüzünde refah içerisinde yaşamak için, bu pandemiden kurtulmak için aşı olmamız gerekiyor. Ancak bu şekilde yavaş yavaş kurtulacağız. Ve bu konuda benim onlara boyun eğmem gerektiğine inanıyorum. Tabii ki bazıları birçok komplo ve işte bu gibi entrikalar artık inanmaya başladılar. Sağ olsun sosyal medya sayesinde bunlar sürekli yayılıyor ve birçok insanın kafası karışıyor. İşte aşının içinde bu var ya da şu var ya da işte ölüyorlar. Tamam, bunların hepsini sizin değerlendirmeniz gerekiyor, araştırmanız gerekiyor. Ama genellikle gördüğüm şu, Bu gibi e, komploculara e, kulak e, açan ya da işte çanak tutan ne oluyor? Kendileri de bir süre sonra artık e, öyle bir panik havasına kapılıyorlar ki, öyle bir artık e, sürekli olarak bir, e, bir, bir kaygı içerisinde yaşıyorlar ki normal hayata devam edemiyorlar ve bu bir imanlıya yakışmıyor. Yani kendimce e, Rabbin sözüne e, dayanarak ben diyebilirim ki evet, kendimi düşünmediğim için, başkalarını düşünmem gerektiğine inandığım için aşı olmam en doğrusudur. Aynı zamanda yetkililere boyun eğmem de gerekiyor. Sonuçta yetkililer bana e, imanıma aykırı bir şey söylemiyorlar. Ha, yetkililer bana derseler ki bundan sonra İsa Mesih'in adında dua etmeyeceksiniz ya da vaftiz etmeyeceksiniz ya da ibadet edemeyeceksiniz. Orada çizgiyi çekerim. Derim ki bu imanıma dokunuyor. Ben burada hayır diyorum, ben burada itiraz ediyorum, ben burada Rab'be bağlılığımı tercih edeceğim. Ama aşı olun demekle benden ahlak dışı bir istemiyorlar. Benden böyle e, garip de bir şey istemiyorlar. Günümüze kadar hepimiz e, kim bilir kaç defa aşı olduk bile. Sürekli doktorlara gidiyoruz. İşte hastanelere başvuruyoruz. Ve bunda bir sorun yoktur. Ne olduk da bugün bir anda böyle e, hep şüpheyle bakmaya başladık. İşte dünyaya ve hayata bu şekilde böyle bir şüpheyle bakmanın çok faydalı olduğunu düşünmüyorum. Aksine çok da zararlı olduğunu düşünmekteyim. O yüzdendir ki yani aşıya gelince yine tabii ki herkesin kendi araştırmasını yapması lazım, kendi düşünmesi lazım ama kutsal kitapta aşının kötü olduğuna dair, işte böyle bir aşının canavarın işareti olabileceğine dair bir işaret, bir ayet yoktur, ondan emin olabilirsiniz. Ama kutsal kitap bize ne diyor? Bu gibi çekişmeli konulara gelince ne yapmamız lazım? Birbirimizi saygıyla ve sevgiyle karşılamamız gerekiyor. Birileri bugün derse ki işte yok ben aşı olmak istemiyorum. Saygıyla sizi e, kabul ediyorum bu şekilde. Ha, bunun sonuçlarına katlanmanız gerekecek. Nitekim ben de aşı olmakla bunun sonuçlarına katlanacağım. Ama günün sonunda bu konular üzerinde birbirimizi incitmeye hiç gerek yoktur. Üzülüyorum bazen e, diyorum sağdan soldan işte bazı vaizler diyor ki işte aşı olduysanız siz imansızsınız. İmanlı bir kimse aşı olmaz. Bu kesinlikle yanlış bir düşüncedir. Kutsal kitaba dayanmayan bir düşünce. Yani bir insan bunu düşünebilir kendi kendine ama bence Rabbin sözüne aykırıdır. Ee, bu gibi konular Romalılar on beşinci bölümde okuduğumuz gibi e, vicdanımıza kalmış konulardır. O dönemde putlara sunulan et yenir mi yenmez mi tartışılıyordu. Ee, günümüzde aşı olunur mu olunmaz mı tartışıyoruz ama Pavlus ne diyor? Bu gibi konularda aşırı tartışmaya gerek yoktur. Birbirinizi incitmeye gerek yoktur. Birbirinizi yargılamaya da hiç gerek yoktur. Yargı Tanrı'ya mahsustur. Yeter ki yüreğimiz, vicdanımız temiz olsun. Ölsek de yaşasak sonuçta kendisine bağlıyız. Kendisi için yaşa-, yaşayalım. Bu gibi konular üzerinde birbirimizi e, incitmeye de gerek yoktur. Umarım bunlar açıklayıcı olmuştur sizin için.
Ve daha başka bunun gibi çekişmeli konular varsa aklınızda konuşmak istediğiniz ya da benim de dile getirmemi istediğiniz, yazın bana. Ben de fırsat buldukça bunlara değineceğim. Rab sizinle olsun, Rab bereketlesin ve kilisesini güçlendirsin. Esen kalın.